Şimdi arkadaşlar rezistansımızı çıkartmaya çalışacağız. Vidalarımız açık ama rezistansımızı tutan bir kireç kitlesi var. Bu kireç kitlesinden bu rezistansı kurtarmaya çalışacağız. Sizlerin de görmesini istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adeta bu suyu ısıtabilmek için gerçekten yüksek bir elektrik sarfiyatı oluyor. Bunun da sebebi şudur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rezistansımız kireç içinde yüzüyor. Gördüğünüz gibi buradaki katot metalimiz ya yok veyahut da çürümüş. Şurada bir parça var ama katot elemanına ulaşamıyoruz. Şu an içini görüyorsunuz arkadaşlar. Kireç. Şu kireci sizler için çıkartmaya çalışacağım. Yani aslında bizler suyu değil, görüyorsunuz arkadaşlar, kireci ısıtıyormuşuz. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, kesinlikle kesinlikle termosifonlarınızın bakımını seneden, yani bir sene bile azdır. Kireçli bölgede yaşıyorsanız mutlaka yıllık yaptırın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Elimle adeta kum çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pas, kum, kireç, aklınıza ne gelebilecekse var içinde arkadaşlar. Yani bunun sebebi, bu arada şu vidalarımızı toplayalım. Bunlar düşecek. Düşmeden, daha doğrusu kirecin içinden kaybolmaması için arkadaşlar. Çünkü adeta sanki kumsaldan içine kireç doldurulmuş, kum doldurulmuş arkadaşlar. Ciddi anlamda şu an kamerayı içine sokamıyorum termosifonun şu bölümüne. Keşke içini çekebilseydik, hep birlikte görebilseydik. İçinde biriken kum ve kireci şu an elimle çıkarttırıyorum. Umarım kamerada net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kireçli bölgelerde yaşayan arkadaşlar, aman aman termosifonlarınızın bakımını ihmal etmeyin. Boş yere elektrik sarfiyat yapmak istemiyorsanız, elektriğin pahalı olduğu bu dönemde kesinlikle size tavsiyem, kireçli bölgelerde yaşıyorsanız bir sene azdır arkadaşlar, bir sene fazladır. En az 6 ay bence bakım için yeterlidir. Bu 2 yıldır açılmamış bir termosifon. 2 yıl açılmayan bir termosifonda bu kadar kireç, kum. Yani bu kireçtir arkadaşlar, kum değil bu arada. Kum diyorum ben çünkü paslaşmış ve kuma dönüşmüş. Bildiğiniz kireçtir bu arkadaşlar. Bu arada kamera aşağıya gösterirse içinden çıkan kumu görüyorsunuz. Daha doğrusu kireci. Şöyle. Hala yarısı var içeride arkadaşlar. Çıkartmaya çalışıyorum. Termosifonumuzun içinde adeta yaklaşık 5 kilodan fazla bir kireç çıkıyor ve hala da çıkmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi avucum yardımıyla çıkartmaya çalışıyorum. Elim yardımıyla daha doğrusu.
Şu rezistansı bir yere koyalım. Daha rahat çıkarabilmek adına. Evet arkadaşlar, 2 yıllık termosifonun içinde biriken kirece hep birlikte şahitlik ediyorsunuz. Suyun neden akmadığını şimdi daha iyi anladım. Rezistansı söktüğüm halde su akmıyordu arkadaşlar. Kireç bırakmıyordu su aksın. Yani bir nevi kireç aslında termosifon altında conta görevi görüyordu. Şimdi içindeki suyu boşalttıktan sonra gayet rahat bir şekilde şu an içindeki kireç çıkartmaya çalışıyoruz. Kireç henüz bitmiş değil. Şu an hala içinde var arkadaşlar. İçine tazikli bir boruyla, su hortumuyla müdahale edeceğim. Ama şunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Termosifonumuzun içinde biriken kireç. Bu kireçtir arkadaşlar, kum değil. Ama kum gibi pas ve gördüğünüz gibi farklı renklere dönüşmüş. Bu arada Vestel termosifonumuzun içinde katot yok arkadaşlar. Yani Vestel bunu bilerek takmamış. Neden takmamış arkadaşlar? Bunu da ben yetkili servise ulaşacağım. Bunun hesabını soracağım. Aslında bu termosifon normalde niçin değiştirdik? İlk termosifonumuz arızalandığı zaman Vestel bize ikinci bir termosifonu uygun fiyata satarak eskisini almak şartıyla bize bu termosifonu verdi arkadaşlar. Aynısı, birebir aynısını verdi bize. Ama normal piyasada 500 TL'lik termosifonu o zamanın fiyatlarıyla 250 TL'ye sattı bize. Bunun da sebebi kendi çöpünü toplamak. Yani normalde bir yasal kanun çıkmış piyasada. Yasal kanun nedir? Elektrik üreticileri, yani elektronik üreticileri çöplerinizi toplayın, vergi indirimi, bazı muafiyetler uygulanıyor. Bu muafiyet kapsamında benim eski termosifonumu benden aldı. 250 TL o zaman, yani 100-200 lira avantajlı bir şekilde bunu bana sattı. Tabi bunu satarken bozulması için içine şu görmüş olduğunuz arkadaşlar bu katot çubuğunu takmamış, gördüğünüz gibi sadece metal bir çubuk var ama katot çubuğu yok. Şu an bunun içinde de yok arkadaşlar. Bu toprağın içinde de yok. Katot çubuğu şişer ama hiçbir şekilde yok olmaz çünkü alüminyumdur. Bunu takmamış, takmamasının sebebi de bu termosifonu ucuza sattı diye bozulmasını istiyor. Yani bir nevi aslında Vestel tüketicisini mağdur etmek için elinden geleni yapıyor. Termosifonumuzun içinde ben katot çubuğunun parçalanma ihtimalini düşünüyordum. Ama katot çubuğuna ulaşamadım. Kireçten başka bir şey yok. Kendiniz de görüyorsunuz.
Bu çubuk var. Bu çubuğun üzerinde herhangi bir malzeme yok. Yani aslında Vestel bu termosifonun kireçle bozulması için elinden geleni yapmış. Size tavsiyem arkadaşlar, ikinci defa yani değiştirilen bir ürünü Vestel'den alıyorsanız mutlaka bakımını kendiniz yaptırın. Ve böyle bir firmanın gerçekten ürünü sırf yani günü kurtarmak için müşteriye satan bir firmadan da ürün almanızı tavsiye etmiyorum. Bizzat şu an bu deneyimi yaşadım sizinle, aslında farkına yeni vardım. Nasıl vardım? Çünkü içinde katot çubuğunun olma ihtimalini düşünüyordum. Maalesef içinde katot çubuğumuz yok ve Vestel bunu bilerek takmamış. Yani ucuzluğa kaçmış. Bunu takmış olsaydı şu an yerde görmüş olduğunuz arkadaşlar şu çamuru görmeyecektik. Bunun da sebebi takmadığı bu katot çubuğundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani adeta termosifon sudaki materyalleri ısıta ısıta adeta kum oluşturmuş. Bunu takmadığı için. Bu da aslında maliyeti çok yüksek değil. 20-30 liradır ama bilerek takmamış. Şuradaki görmüş olduğunuz çubuğun yerine bunun takılı olması gerekiyordu. Evet dostlar, umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Sizlere de tavsiyem termosifon tarzı cihazlarınızın bakımını yaptırın. Şu an bu rezistans temizlendiği zaman arkadaşlar daha fazla verim verecektir. Kirli olduğu zaman gördüğünüz gibi üstünde bir kireç tabakası var. Bu kireç tabakasının ısıyı daha geç suya ulaştırmasına neden oluyor. Yani bunu temizliğini nasıl yapacağız? Onu sizlere ayrı bir videoda paylaşacağım. Bunu düzgün bir şekilde temizliğini yapacağız. Sonra tekrardan biz bu görmüş olduğunuz rezistansımızı takacağız. Rezistansta herhangi bir sorun yok. Bu arada almış olduğumuz katot çubuğumuzu da arkadaşlar montajını yapacağız. Niçin? Çünkü ileride bu kadar kirecin, bu kadar çöpün oluşmaması için bu katot çubuğu önemlidir arkadaşlar. Senelik olarak değiştirilmesi lazım. Ama maalesef Vestel, yerli ve milli malımız Vestel bunu takmadığı için, ucuza kaçtığı için gördüğünüz gibi adeta bu termosifonun çöp olması için ortam yaratmıştır. Şu an görmüş olduğunuz kireçle beraber o karartı pastır arkadaşlar. Pasın oluşmasının sebebi de içinde biriken aşırı kireçten kaynaklanıyor. Yani burada yaklaşık 5-6 kilodan fazla bir kireç söz konusu. Şu an kamera ne kadar gösteriyor bilmiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kürekle içine kireç doldurulmuş. Tek nedeni de şu katot çubuğunu takmayarak müşteriyi mağdur etmek için ortam yaratan yerli ve milli firmamız sağ olsunlar, var olsunlar. Güya iyilik yapıyorlar müşteriye. Eskisini alıp yenisini veriyorlar. Belirli bir ücret karşılığında, ama tabii ki o yenisinin içinde de eksik malzemeler göndererekten yenisinin bir an önce bozulması için ortam yaratıyorlar. Sizlere tavsiyem Sizler de böyle bir termosifonunuz varsa mutlaka bakımını yaptırın, ileride mağdur olmamak için. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Soru ve cevaplarınız varsa yazın. Mutlaka fırsat buldukça sizlere yorumlarınıza cevap vermeye, sorularınıza cevap vermeye özen göstereceğim. Sevgiyle kalın, esen kalın dostlar.